Hadi bakayım.
Ne ağlarsın benim zülfü siyahı, ne ağlarsın benim zülfü siyahı, bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Ne ağlarsın benim zülfü siyahım, ne ağlarsın benim zülfü siyahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadım ahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadım ahım.
Sincik'ten sonra şimdi de Düdan'dayız. Düdan, Sincik'in bir köyü. O meşhur çiğ köftecilerin doğduğu, büyüdüğü köy işte bu köy. Arkamda gördüğünüz köy. Gerçekten çok güzel, muhteşem bir doğası, havası var. Su sesi de geliyor zaten. İnanılmaz dinlendirici bir ortam. Saat ilerledikçe serin olmaya da başladı. Biraz üşümeye başladım açıkçası. Bakalım, köye doğru ilerleyelim. Bu köyde yaşayanlar neler yapıyor?
Bir gülün çevresi dikendir, hardır. Bir gülün çevresi dikendir, hardır. Bülbül gül elinden ah ile zardır.
Şimdi de Düdan'da çiğ köftecilerin memleketindeyiz. Çiğ köfteleriyle dünyaya nam saldılar. Artık Türkiye değil, sınır aşırı da bu lezzetin tadına varıyor insanlar. Dünyaya yayılacak en kısa süreçte. Şu an Osman Yaşar'ın, Oses Osman Yaşar'ın evindeyiz, köyündeyiz. Hava gerçekten çok güzel. Merhabalar teyzeciğim.
Merhaba.
Seni tanıyabilir miyiz?
Ha, evet.
İsminiz ne?
Kezban.
Kezban teyzeciğim, bu güzel yemekleri sen hazırladın.
Allah verdi.
Allah verdi. Sen de hazırladın. Şükürler olsun o zaman.
Şükürler olsun,
Katmer yaptın. Katmeri nasıl yaptın? Bize anlatır mısın?
Yengem yaptı.
Yengen yaptı.
Evet.
Nasıl yapıldığını biliyorsundur ama, değil mi?
Aha, biliyorum.
Nasıl yaptılar?
Soğanla, tuzla, biberle, naneyle yaptık.
Naneyle hamurunu yaptınız.
Evet.
Sonra tandırda pişirdiniz ama, değil mi onu?
Böyle fırında falan yapmadınız. Doğal şartlarda tandırda pişirdiniz onu. Şimdi de afiyetle misafirleriniz yiyor. Yoğurdu da siz yaptınız.
Her zaman et yapıyorum. Bugün istemedik.
Değil mi? İnsan her zaman bıkar. Hele de böyle güzel yerde, değil mi?
Evet.
Doğal yaşamak, doğal beslenmek güzel. Peki çocuklarını seviyor musun?
Allah sabırsın.
Kaç tane çocuğun var?
Beş.
Beş tane. Beşi de erkek mi?
Niye beş? Üç kız.
Üç kız?
Sekiz. Beş.
Sekiz mi?
Sekiz.
Niye kızları saymadın sen?
Saydım.
Toplamda sekiz, sen beş dedin.
<laughs> Yok dedim, beş erkek, üç kız.
Peki en çok hangi çocuğunu seviyorsun?
En çok hepsini seviyorum, sizi de seviyorum.
Ay, teşekkür ederim. İşte hümanist bir teyzemiz. İnsan sevgisi var içinde.
Evet.
Peki gelinleri seviyor musun?
Hı hı, seviyorum, kızlar gibi seviyorum.
Yalan söylüyor, değil mi?
Bak, yalan söylüyor diyor oğlun.
Beş tane gelini var, hangisini seviyor ama?
Yok.
Tabii beş tane.
Geline sor.
Tamam, gelini bulacağım, gelini de soracağım ama Hiç mi aranızda böyle husumet olmuyor?
sor. Yok.
Gelin kaynana çekişmesi.
Yok, yok.
Fatma gelini çok seviyorum.
Kaynana yapmıyorum. Ben arkadaşı diyorum.
Fatma'yı mı çok seviyorsun? Gelinlerden.
Emine'yi çok seviyorum, Fatma'yı çok seviyorum. Fikiye seviyorum, Remzi'ye seviyorum.
Oh, ne güzel. Çok iyi anlaşıyorsunuz anne kız gibi.
Aha, arkadaş gibi.
Şimdi Osman Yaşar'ın babasına mikrofonu uzatmak istiyorum. Merhaba amcacığım.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Öyleyiz. Allah razı olsun. Siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İsminiz ne amcacığım?
Şevket Yaşar.
Şevket Yaşar amcacığım. Peki burada mı yaşıyorsunuz?
Ya bir burada yaşıyoruz, bir İstanbul'da yaşıyoruz.
Çocukların yanında mı yoksa İstanbul'da eviniz var mı?
Eviniz İstanbul'da var, burada da var. Yine Allah vermiş. Öyle böyle, böyle gidiyor.
Hangi çocuğunu daha çok seviyorsun?
Ya ben her
Hepsini seviyorsun.
Hepsini marı molema, yani marı molema jî, zorî xo jî ben herkesi seviyoruz. Allah razı olsun.
Ne kadar güzel. Peki oğlunla gurur duyuyor musun? Çiğ köfteyi bir dünya markası yapma yolunda gidiyor. Türkiye'de çok güzel yerlere geldi.
Ya demek ki Allah işindir. Yani Allah da herkesi verse, Allah cuni sağ selamet verse, Allah kısmeti halizala ummeti xo geda, iyi güneci mariyon da.
Amin, <laughs> amin. Anladığım kadar amin yani.
Benim işim değil yani benim yaşım bitti. Benim zamanda salı, yaşım 60, işim bitmiş. Yalnız eskide bu iş yokmuş. Şimdi Allah vermiş.
Yani herkes bir kıymeti bilmiyorsa bana yapalım yani.
Niye öyle diyorsun amca? Boy pos yerinde maşallah.
Yani herkesi ama artık ben işe yaramıyoruz.
Öyle değil mi? Torunlarım var değil mi?
Torunlarım var o.
Seviyor musun?
Seviyoruz.
Peki gelinleri seviyor musun?
Ben herkesi seviyoruz.
Gelinleri.
Ben memnunum.
Teyzeden memnun musun?
Herkesi memnunum.
Eşinden memnun musun?
Memnunum.
Kaç yıllık evlisiniz?
Ya bir 40 sene oldu işte.
40 sene oldu diyorsun. 40 seneyi devirdiniz birlikte.
He.
Peki çok kavgalı günleriniz oldu mu?
Nasıl?
Böyle birbirinizden şikayetçi olduğunuz durumlar var mı?
No. Şikayeti boş ver. Yani ki bir şey ben bir şey yapmamışım.
Demek ki suçlu, ben bir şey yapmadım diyor.
Bir şey yapmadım. O herkes yapmış, ben canım istemedi, ben şikayetlik yapmadım.
Hep iyi yönlerini gördün yani.
He.
Hep iyi yönlerini gördün.
Ha, ben her zaman ben iyi dedim, iyi olsa, iyi olsa ömür gitti işte.
Hep alttan aldım aldım ömür gitti diyor.
Ne yapalım başka?
Çocukların hatırına.
Ha.
Teşekkür ediyorum, sağ ol.
Allah razı olsun.
Allah hayırlı uzun ömürler versin.
Sağ ol, herkese hepimiz versin.
Yaylanızın ufak ufak yokuşu, leylu leylu yokuşu. Yaylanızın ufak ufak yokuşu, leylu leylu yokuşu. Yaktı beni leylu kızın bakışı, derdo derdo bakışı. Mendilime geçmedi nakışı, leylu leylu nakışı. Yaylanızı gezdim gezdim bitmedi, leylu leylu bitmedi. Yaylanızı gezdim gezdim bitmedi, leylu leylu bitmedi. Kader Gülenlere katmadı, derdi derman asmadı.
Ben geldim.
Oses. Oses. Geçmişten günümüze Oses. Bu tat Oses'te var.
Ta Adıyamanlara kadar gittik. Adıyaman Sincik'e gittik. Düdan Köyü'ne gittik. Çünkü Düdan Köyü bu noktada çok önemli. Çünkü çiğ köftecilerin hepsi Düdan'da doğmuş, büyümüş ve İstanbul'a gelmişler. İstanbul'daki üretim yeri ise burası. Hangisinin? Tabii ki Oses Çiğ Köfte'nin. Birçok çiğ köfteci var. Hepsi akraba, hepsi köylü ama biz şu anda Oses Çiğ Köfte'nin üretim yerindeyiz. İstanbul'dayız. İşte o güzel lezzet burada üretiliyor ve bayilere dağıtılıyor. Bu güzel lezzet sınır aşırı gidecek efendim. Çin'e gidecek, Almanya'ya gidecek. Bununla ilgili detaylı bilgileri birazdan yetkili kişiden öğreneceğiz. Şu anda gördüğünüz yer fabrikası. Hadi birlikte girelim ve fabrikada neler yapılıyor, nasıl bir fabrika, kimler çalışıyor bir görelim. Evet, fabrikaya girmeden hemen Oses çiğ köftenin tadına bakıyoruz. Girişte böyle küçük bir büfe tarzı bir yer. Burada müşterilere tadımlık veriliyor. Ben de tadına bakacağım. Nasıl olduğunu göreceğiz. Sonra içeri gireceğiz. Oses çiğ köftenin tarihiyle de ilgili, nasıl başlangıç yaptıklarıyla da ilgili bilgi alacağız. Acının en tatlı hali çiğ köfte. Biraz önce fabrikanın girişindeydik. O güzel lezzeti tattık. Şimdi içerideyiz, yönetim katındayız fabrikanın. Gayet şık, güzel, hijyenik, her şey güzel, pırıl pırıl. Şimdi yetkilimizden bilgileri alacağız efendim. Oses Genel Merkez'deyiz, yönetim katındayız. Şimdi yetkilimizden bilgileri alacağız efendim. Yanımızda Oses Genel Müdürü Hasan Yaşar var. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Şükürler olsun, siz?
Biz de iyiyiz. Oses aile şirketi bildiğimiz kadarıyla. Peki OSES'in başlangıç noktası ve bugünü dersek neler söyleyeceksiniz?
Vallahi söylenecek çok şey var aslında baktığın zaman ama tabii biz pazarlamacıdan gelmişiz. Biz Eminönü ve Küçük Pazar'ın ekmeğini yemiş öyle gelmişiz. Ondan dolayı orada Küçük Pazar'ın ekmeğini yiyen bir insan biraz daha şey oluyor, atılgan oluyor, biraz daha çalışkan oluyor, biraz daha iş seviyor. Durum bu efendim.
Osman Bey'le konuştuğumuzda sadece elde yoğrulmuş küçük bir araba içinde satılan bir çiğ köfteydi zamanında, değil mi? Günlük satım vardı. Şimdi fabrika kurdunuz, yüzlerce şubeniz var, yüzlerce kişiye istihdam sağladınız. Bu konularda ne söyleyeceksiniz? Daha geniş bilgi istiyoruz sizden.
Evet, şükürler olsun efendim. Bizi Rabbim nasip etti. Yürü dedi kulum, biz de yürüdük. İnşallah her şeyin başı şüphesiz ki dürüstlüktür. Biz ona inanıyoruz. Helalinden çalışıyoruz her şeyden önce. Biz şu anda dediğiniz gibi 5 kilo köfte seyyar arabada yapıp seyyar arabaya koyup da işte pazarlarda, meydanlarda satıyorduk, duraklarda. Şu anda şükürler olsun günlük 10 ton üretimimiz var. 415 tane noktamız var Türkiye'nin genelinde.